Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pasta yapacağız.
İyi seyirler.
Arkadaşlar şimdi böyle 5 çorba kaşığı şeker, yani yaklaşık yarım su bardağı kremamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Öbür türlü dibi tutar. Ve <clears throat> 3 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı nişasta ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Dibine bastıra bastıra. Yumurta kırmayı da unutmuyoruz. Arkadaşlar olmak üzere böyle puding gibi bir kıvam alınca, sertleşmeye başlayınca altını kısabilirsiniz. Yani bizim hazır oldu sayılır. Böyle puding gibi sertleşti muhallebi. Göz göz olmaya başlayınca altını kapatıp <clears throat> tereyağı ve vanilyamızı ekleyeceğiz. Böyle yaklaşık bir çorba kaşığı da tereyağı ekleyeceğiz. Ilıdıktan sonra mikserle çırpacağız. Arkadaşlar biz pastadan aldık. Pasta yapacak tabii böyle porselen bir tabak kullanabilirsiniz. İki katlı. Şöyle. Arkadaşlar biz kakao istediğimiz için kakao ilave ettik. Şu an kardeşim karıştırıyor.
Arkadaşlar şimdi biz çikolata rendeliyoruz bir tabağa. Sonra pastaya ekleyeceğiz. Böyle oluyor. Kardeşim rendeliyor şu an. Arkadaşlar kesici aletler kullanırken ebeveynlerden yardım alabilirsiniz, büyüklerinizden. Mesela rende gibi. Arkadaşlar şimdi süt ısıtıyoruz. Pasta tabanı ıslatacağız sütle. Arkadaşlar mikserle çırpıyoruz kremayı. Islatıyoruz arkadaşlar keki. İşte sonra ekstra malzemeleri ekleyeceğiz. Krema falan. Şimdi güzelce yaydırıyoruz kremayı. Arkadaşlar biz pastayı bitirdik böyle. Gördüğünüz gibi biraz krema arttı. Onları da puding gibi yiyebilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.